Hadi sabahları nasıl daha enerjik oluruz bilimsel olarak bir bakalım.
O erteleme tuşuyla her sabah savaş veriyor musunuz? Çoğumuz böyleyiz. Peki neden? O mahmurluk hissinin bilimsel bir adı var. Uyku ataletini. Ve evet, bu tamamen gerçek bir durum.
Sorun şu, vücudunuzun iç saatiyle güneş arasında bir senkronizasyon problemi var. İyi haber ne mi? Biyolojimizi doğru tetikleyicilerle yeniden hizalayabiliriz.
İşte ilk ve en güçlü aracımız, sabah güneşi. Beyninize gün başladı demenin en net yolu.
Sakın içerideki ışık yeter sanmayın. Bulutlu havada bile dışarısı kat kat daha aydınlık.
Bu ışık sağlıklı bir kortizol patlaması yaratır. İşte bu sizi güne hazırlar ve uyandırır.
Sıradaki aracımız biraz şaşırtıcı olabilir. Soğuk duş. Yani kendinizi bilinçli olarak soğuğa maruz bırakmak.
Soğuk bir duş dopamin seviyenizi tam %250 arttırabilir. İnanılmaz değil mi?
Sıcak duş uykuya hazırlar. Soğuk duş ise tam tersi. Odaklanmayı keskinleştirir, enerjiyi tavan yaptırır.
Tabii ki doğru yakıtı da unutmamak lazım. İlk durağımız su.
Uyandığınızda vücudunuz susuz kalmıştır. İçine bir tutam tuz veya limon eklediğiniz su dengeyi anında sağlar. Gelelim en merak edilen konuya. Kahve. Ama kritik soru. Ne zaman içmeliyiz?
İlk kahveniz için en az 90 dakika bekleyin. Bu öğleden sonraki o meşhur enerji düşüşünü engeller.
Peki tüm bu bilgileri nasıl birleştireceğiz? İşte size adım adım basit bir plan.
Bu basit adımlar vücudunuzun doğal ritmiyle uyum içinde çalışarak maksimum etkiyi yaratıyor.
Neyi yapacağımız kadar neyi yapmayacağımız da önemli. İşte sabah enerji vampirleri.
Bunların hepsi daha güne başlamadan beyninizin enerjisini ve motivasyonunu sömüren alışkanlıklar.
Unutmayın, sabah enerjisi şans işi değildir. Tamamen sizin kontrolünüzde biyolojik bir süreçtir.
Peki siz yarın sabah enerjinizi geri kazanmak için hangi adımı atacaksınız? Bu basit adımlarla her gününüzü değiştirebilirsiniz.